Herkese selamlar. LeetCode görevleri serimizin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde birlikte yüz dördüncü problemi çözeceğiz. Bu görevde bizden verilen binary tree'nin maksimum derinliğini bulmamızı istiyor. Biz konu binary tree olduğunda iki ana algoritma kullanırız. Depth first search ve breadth first search. Biz bu görevde ikisiyle de bu soruyu çözeceğiz. Hemen birlikte depth first search ile başlayalım. Biz depth first search algoritmasını iki farklı şekilde uygulayabiliriz. Ya iteratif metodu kullanırız ya da recursion kullanırız. Biz burada daha kolay olduğu için recursion kullanarak çözmeyi deneyeceğiz. Şimdi ilk başta recursion'ın ne olduğundan başlayalım. Recursion'da hedef daha büyük olan problemi en küçük parçasına bölerek küçük parçada uyguladığımız çözüm metodunu büyük parçaya implemente etmekten geçiyor. Ne demek istiyorum? Bu kompleks bir cümle oldu. Şimdi adım adım gideceğim demektir bu. En küçük parçamız bizim üç. Şimdi ben buna ne soru soruyorum? Biz bütün problemleri çözerken aynı metodu kullanacağız. İlk başta Türkçe olarak bu soruları soracağız. Ardından soruları soruş şeklimizi makineye implemente edeceğiz. Makine de aynı soruları sorup bu soruyu cevaplayacak. Şimdi üç ile başlıyorum. İlk başta diyorum ki solunda bir şey var mı? Yok mesela. Sağında var mı? Yine yok. O zaman benim cevabım ne? bir olması lazım. Çünkü kendisi var. Derinliği bir. Güzel. Bir sıkıntı yok şu anda. Soru sayısını arttıralım. Mesela diyelim ki burada iki var. Burada da bir üç daha var. Soruyorum. Solunda bir şey var mı? Var. Sağında bir şey var mı? Var. Peki ne kadar var? Sağımda bir tane, solumda bir tane var. Güzel. O zaman bir burada, bir de burada var. Toplamda iki derinliğe sahibim. İyi gidiyoruz. Şimdi işleri değiştirelim. Solumda benim bir tane var. Sağımda da benim iki tane olduğunu varsayalım. Şimdi soruyorum. Solunda var mı? Var. Sağında var mı? Var. Ne kadar var? Solumda bir tane var. Sağımda iki tane var. Benim cevabım ne olması lazım? üç. Neden? iki artı bir, üç. Peki ben burada aslında ne yaptım? Biz aklımızdan bunu kolayca yaptık ama makine burada ne yaptı? Buradaki iki değeri karşılaştırdı. Ve dedi ki iki birden büyük, o zaman ben bu ikiyi alayım. Yani burada ne yapıyoruz? Bizim elimizdeki node'un soluna ve sağına bakıp hangisi maksimumsa, hangisi daha fazlaysa onu alıp üzerinde bizim ilk değerimizi biri ekliyoruz. Şimdi biz bunu aynen koda geçirelim. Diyeceğim ki maksimumunu al. Neyin maksimumunu al? Solun maksimumunu al. Maksimum diyelim. Sol. Veya sağın maksimumunu al. Ardından bu ikisinin maksimumunu seç. Yani bir max parantezinde solun maksimumuyla sağın maksimumu hangisi büyükse onu al. Bu max o demek. İçindeki iki elementin hangisi büyükse o al, onu alıyor. Ama biz iki ile biri seçtikten sonra ne yapıyorduk? ikiyi aldık mesela buradan. Üzerine bir ekliyoruz. bir artı max değeri. Şimdi gelin bunu biz koda implemente edelim. Ve geldik kodlama kısmına. Ben şimdi kodu JavaScript'te yazacağım ama merak etmeyin, açıklama kısmında Python, C plus plus ve Java versiyonlarını da bulabilirsiniz. Hemen başlayalım. Biz az önce bahsetmesek de bir ön kondisyona sahibiz.
Bu da eğer bizim root değerimiz null ise, yani daha elimizde üç bile yoksa, hiçbir şey yoksa biz mecbur sıfır returnleyeceğiz. Eğer varsa biz az önce konuştuğumuz metotları uygulayabiliriz. Bunu önden bir yazdık. Şimdi az önce bahsettiğimiz olayı bir yapalım. bir artı Math nokta max dedim. JavaScript'te biz böyle yapıyoruz. Python'da doğrudan max. Ve burada max depth'i çağıracağım. Neden olduğuna birazdan geleceğiz. Buraya root nokta left dedim. Soldaki değeri gönderelim. Ve yine max nokta depth root nokta right dedim. Şimdi bu recursion. Peki recursion'da ne oluyor? Biz şu anda üçe sahibiz. Bizim root değerimiz üç. Ben burada aynı fonksiyona üç değerinin sağındaki değeri gönderiyorum. Yani yirmi. Ardından yirmi olarak girdim tekrardan. Bakıyorum baştan. yirmiyim ben. Girdim. Tekrar buraya geldim. Diğerlerine geliyorum ama adım adım gideceğim şimdi. yirmiye geldim. Burada dedim ki yirminin sağındaki değeri gönder. yedi yani. Girdim tekrar. yediyim ben şu anda. Geldim buraya bakıyorum. Benim solumda bir şey var mı? Yok. Sağımda bir şey var mı? Yok. O zaman ben bir return yiyeceğim. Aynı şekilde on beşte bakıyor ve diyor ki ben bir return yiyeceğim. yedi ve on beş bir returnluyor. O zaman yirmi bakıyor. Diyor ki sağımda bir, solumda bir var. Bunların maksimumu bir. Ben de birim iki. yirmi iki returnluyor. dokuz burada sağında ve solunda hiçbir şey olmadığı için yine kendisi var. bir returnluyor. üç de bakıyor. Sağında iki return var. Solunda bir return var. iki mi bir mi diyor. ikiyi seçip üzerine bir ekleyip üç buluyor. Ve biz bu sayede bu soruyu çözmüş oluyoruz. Yani recursion'da aslında yaptığımız olay büyük olan görevi küçücük parçalara bölüp ardından bunu tekrar tekrar yapmamızı sağlamak. Yani biz üçe nasıl ilk başta baktık, solumuzda var mı, sağımızda var mı diyerekten aynısını yirmiye de yapıyoruz, yediye de yapıyoruz ve aynı olayı tekrar tekrar yaparak bütün sonuçları toplayarak büyük sonuca ulaşıyoruz. Buradan run diyelim ve hiçbir sıkıntımız yok. Şimdi submit demeyeceğiz. Önden birlikte bir breadth first search'te öğrenelim. Ve geldik breadth first search'e. Bizim depth first search'teki anahtar kelimemiz recursion iken buradaki anahtar kelimemiz queue olacak. Queue'yu kuyruk diye çevirmişler ama ben queue olarak öğrenmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi ilk başta bunların farkından başlayalım. Bizim depth first search'teki araştırma metodumuz dikey bir metottu. Biz hep üçten dokuza, üçten yirmiye, yirmiden yediye hep bir dikey ilerlemeye girdik. Ama B F S'de bizim hedefimiz yatay olarak ilerlemek. Biz ilk başta satırları kontrol edeceğiz. Ardından dikey bir hamle yapacağız. Peki nasıl bu hamleyi yapacağız? Adım adım tekrar gidiyoruz. Biz ilk başta ilk satıra baktık. Hiçbir şey yok. Ardından birinci satıra giriyoruz. Ve girdiğimizde o satırdaki her şeyi alıp bu queue'ya yazıyoruz. Ne var şu anda mesela? üç. Başka bir şey var mı? Yok. O zaman ardından bu üçü buradan kaldırıyoruz ve elimize alıyoruz. Sonra bu üçü sorguluyoruz. Diyoruz ki senin solunda bir şey var mı? Var. dokuz. Hemen bunu alıp yerine yazıyorum. dokuz. Sağında bir şey var mı? Var. yirmi. Hemen yirmiyi de buraya yazıyorum. Başka bir şey kaldı mı? Kalmadı. O zaman bizim bu satırla işimiz bitti. Bunlardan kurtuluyorum.
Ve üç de şu anda artık bizim queue'muzda yok. Şimdi aynen devam ediyorum. Bu sefer dokuzu aldım. Buradan kaldırıp elime alıyorum. Soruyorum, senin solunda bir şey var mı? Yok. Sağında bir şey var mı? Yok. Peki. Bizim o zaman seninle işimiz bitti. Bunu sildim. Aynısını geldim yirmi için yapıyorum. Senin solunda bir şey var mı? on beş. Sağında bir şey var mı? yedi. on beş ile yediyi buraya yazıyorum. Tabii bu yirmiyi elime alırken bunu da sildim. Aynısını gelip on beşe yapıyorum. Buradan kaldırıp iki tarafında da hiçbir şey yok. Bunu da buradan kaldırıp yediyi elime alıyorum. İki tarafında da hiçbir şey yok. Ve bu sayede bir şeyi bitirmiş oluyorum. Ben aslında burada ne yaptım? Biz burada bir traverse, gezinme işlemi yaptık. Ve burada biz üçten dokuza gittik. dokuzdan yirmiye, yirmiden on beşe ve on beşten de yediye. Bu şu anda bizim için çok önemsiz. Aldın, koydun, baktın, sildin gibi görünse de birazdan koda implement ettiğimizde çok fark edecek. Hemen birlikte kod implementasyonuna geçelim. Ve geldik kodlama kısmına. Hemen en temelden başlayalım. Bizim elimizde bir tane queue olacak. Bu queue'nun içinde bir tane root olacak. Yani üç değerimiz. İlk değerimizi bunun içine yazdık. Bir de bizim bir tane level'ımız olacak. Bu da derinliği ifade edecek. Buraya niye depth demedik? Çünkü depth first search kullanmıyoruz. Aklımız karışmasın. Sonra bir tane while loop'umuz var. Bu while loop'u niye kullanıyorum? Çünkü biz bir şeye sürekli devam ediyorduk. Hep aynı işlemi sürekli tekrar ettiğimizde biz while loop kullanmayı tercih ediyoruz. Ne zamana kadar biz bu işlemi devam ettiriyorduk? Bu Q değerimizin içine bütün değerleri sırayla koyup hepsini çıkarıncaya kadar. Yani Q'muzun boyutu tekrar sıfıra ulaşıncaya kadar. Yani Q nokta length eşit değilse sıfıra devam et. Eğer sıfıra ulaşırsa çık. Gayet kolay. Bizim bu while loop'un içinde temel olarak ne yapmamız gerekiyor? İki şey. Bir, bir noktada level'ı arttırmamız lazım, derinliği. Bir de mesela üçe girdik, bu satırı kontrol etmemiz lazım. dokuza girdik, bu ikinci satırı kontrol etmemiz lazım. Biz burada aslında ne yapıyoruz? Her satırda kendi boyutu kadar kontrol yapıyoruz. Böyle parçalı ve kendi içinde kontrol yapılma durumunda biz hangi metodu kullanıyorduk? For metodunu kullanacağız. Burada A değerimiz sıfır olsun. Ne zamana kadar? Q'nun boyutu kadar yine. Neden? Çünkü mesela üç vardı. Elimizde üçü sildik. Q'muzun içine bu satırdakileri koyduk. dokuzda yirmi. O zaman iki kere iterate etmesi lazım. Ve A'yı arttırıyorum. Ve biz içeride ne yapıyoruz? Bu dokuzu elimize alıyorduk. Ama nasıl elimize alıp Q'dan silip elimize alıyorduk. O zaman alalım ilk başta. Biz burada var nokta node eşittir Q nokta shift diyorum. Buradaki shift fonksiyonu bizim elimizdeki Q'nun solundaki değeri kaldırıyor. Yani bizde mesela üç vardı, bunu sildim. Daha sonra yerine dokuz, yirmi yazdım. Bu dokuzu silmem gerekiyor.
O yüzden burada soldakini silen shift metodunu kullanıyorum. Pop değil. Pop sağdakini siliyordu. Ve onu elimize alıyoruz. Yani şu anda bunu dokuz değerine eşit gibi kabul edin. Ve ardından bunu kontrol etmem lazım. Şimdi diyorum ki eğer bu dokuzun, yani bu node'un solundaki değer null'e eşit değilse, yani solunda bir değer varsa o değeri al ve Q'nun içine koy. Q nokta push node nokta left. Aynısını ben sağ taraf için de yapacağım. Eğer node'un sağında bir değer varsa o sağdaki değeri alıp hemen koy. Buraya da null'lerimizi yazdık. Ve en sonunda da level'ı yükselt. Bizim aslında yapacağımız şey bu. Burada tekrardan bir bakalım ne oluyor. Bir root değeri tanımladık. Bir tane de level tanımladık. Derinliği göstermek için. Ardından bir while loop'umuz var. Bu while loop queue'muzun boyutu bitene kadar devam ediyor. Ve burada bir tane for loop'umuz var. Niye bir for loop'umuz var? Çünkü biz artık her satır için kendi ayrı işlemimizi yapacağız. Bu tarz ayrı işlemler, kendi içinde bakmalar gibi kelimeleri biz kullandığımızda for loop kullanmamız daha uygun oluyordu. O zaman biz for loop kullanıyoruz ve ardından bu queue'nun solundaki değerleri sırayla queue'dan çıkarıp elimize alıyoruz ve onları kontrol ediyoruz. Eğer kendisinden sonra mesela yirmi solunda bir şey var. O zaman ben o değeri de alıp queue'muzun içine koyuyorum. Ve bu şekilde while loop'umuzdan çıkıp artık level değerimizi, derinliğimizi returnluyoruz. Run dedim. Ve bir sıkıntıyla karşılaşmadık ama burada bir şey güncellemek istiyorum. Buraya bir tane count değeri tanımlayıp length'i oradan alalım. Neden? Çünkü biz bir yandan A'yı length'e göre alıyoruz ama bir yandan da bu Q'nun boyutunu değiştiriyoruz. Burada potansiyel bir sıkıntı çıkabilir. O yüzden bunu count olarak düzeltmemiz bizim için daha iyi. Ve kodumuzun sonuna geldik. Artık submit diyebiliriz. Ve bir görevimizin daha sonuna geldik. Bu görevde birlikte Depth First Search ve Breadth First Search algoritmalarını öğrenmiş olduk. Kodları açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.